Bravo beyler, bravo.
Öncelikle bizi buraya bu organizasyonu yapmamızı sağlayan Kelle İbrahim'in anısına Allah'tan rahmet, ona gani gani rahmet diliyorum. Çünkü bizi böyle bir organizasyonla bir araya getirdiği için Allah hepimize de öldükten sonra böyle iyi bir şekilde anılmayı nasip etsin.
Amin.
Ondan sonraki olayda ben birkaç teşekkür edeceğim. Sadece bize maddi manevi destek esirgemeyen Kerim Bey'e, Kerim İstanbullu Bey'e, Hayrullah abime, diğer arkadaşlarımıza, Biz Başkanıma, Mehmet Başkanıma, Mehmet Yılmaz Başkanıma, tüm başkanlara, Şaban Muhtarıma, tüm muhtarlarıma, Yüksel Muhtar dahil tüm muhtarlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de siz buradaki sporcu arkadaşlarımıza, bu yaştan sonra burada bu mücadeleyi verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz bizim için şampiyonsunuz. İnşallah 10.sunu da yapmak bize nasip olur. Sizler de burada olursunuz, özellikle Bahattin abi, özellikle sen. Çok özel bir adamsın. Seninle burada olduğumuz sürece. Ayrıca bizi yalnız bırakmayan Talip Ercan'a, Ozan Derviş'e ve ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinizin ayağına sağlık. Hepinize teşekkür ederim bu organizasyon için. Hayırlı günler dilerim.
9. Kelle İbrahim Futbol Turnuvası devamlı Gümüşsuyu Spor Tesislerinde yapılmakta. Bugün de final maçı nihayetinde bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Katılan takımlara, katılan sporculara, emeğe geçen herkese teşekkür ederim. Tabii bu turnuvanın bir özelliği de merhum İbrahim Kelle İbrahim büyüğümüzün Beykoz'a yapmış olduğu değerli katkılarından ve spor camiasına yapmış olduğu değerli katkılarından dolayı bugünleri gördük. Ona da şükranlarımızı, mekanı cennet olsun.
Bu gibi etkinliklere katılarak değer veren, katkı veren tüm spor kulüplerine, spor insanlarına, değerli büyüklerimize, değerli kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Recep abi de buradaydı ama eski Beykoz'un futbolcusu göremedim. Bizle beraber gelmişti. O da Beykoz'un bu güzel şeyini biliyor. Bizim amacımız Beykoz Kulüpler Birliği ve olarak bizim amacımız 7'den 70'e herkesi spor yaptırmak. Siz de bu düşüncemize, bu projemize destek verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bizleri bu spor etkinliklerine Beykoz'da değer vermeyen yerel yönetimlere, bazı kurumlara burada esefle kınıyorum. Sadece burada değil, Beykoz'da ulaşamadığımız yerel yönetim arkadaşlarımız, değerli dostlarımız var. Maalesef davetli olmalarına rağmen burada bulunmadılar. Bu spora bu kadar bizler emek verirken, maddi manevi burada bütün değerlerimizi harcarken yerel yönetimlerin Beykoz'da buna daha sıcak bakmasını önemsiyorum, istiyorum. Spor kamuoyu adına çok önemsiyorum. Buradan inşallah basında yazar. Benim yerel yönetimde Beykoz'da bütün spor camiasına aynı şekilde bakmasını rica ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bizim kimseden bir zorla bir şey istediğimiz yok. Gelsinler bizle beraber olsunlar. Başka bir şey istemiyoruz yani. Amacımız bu. Tabii yaptıkları hizmetler var mı? Var. Onlar için de geçmişte merhum Yücel Çelikbilek Başkanıma, mevcut belediye başkanı Murat Aydın'a ve ekibine teşekkür de ediyorum ayrıca. Hakikaten güzel işler yapıyorlar, yapmadıkları demiyorum. Ama bizlerle diyalog kursunlar. Ben yine hepsine teşekkür ediyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.